Hepinize merhaba arkadaşlar, Bugün Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Açılıyor gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, Brawl Stars'ın giriş şeyi değişmiş. Futbol olmuş. Futbolla ilgili şeyler olmuş. Brawl Stars'a güncelleme gelmişti arkadaşlar. O yüzden videosunu çekiyorum ve o yüzden Brawl Stars'a girerken başlattım videoyu. Hemen açılsın. Evet abi, açılacak mısın artık? Heh, açıldı. Oha, bayağı bir değişik geldi gözüme. Seviye yazısı değişmiş. Burada bir değişiklik yok. Şu taş kale var mıydı böyle bir şey? Bilmiyorum. Bakayım bir nasıl harita? Hatırlamıyorum. Şuna bakalım, dükkanda ne var? Dükkan değişmiş mi? Oha, beleş mega kutu. İşte tam istediğim. Abi. Alıyorum. Aldım abi. Abi ilk mega kutumu açıyorum. Hem de beleş. Ama beş yazdı. Ama beş yazdı. altı yazmasını istiyordum. Öf ya, bonus da vermedi. Ne işe yaradı ya bu mega kutu? Neyse, savaşçılar, yeni savaşçı var mı var mı var mı? Abi bu ne? Jackie. Bakalım. Abi bunlar var. Deneyelim. Ben bunu ben denerim. Bir tane daha vardı bildiğim kadarıyla da o gelmiş mi bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, böyle bir karakter. Ben bunu Jessie'ye çok benzettim. Adı da benziyor zaten. Bu arada nişan alsam bile yere vuruyor. Dolum hızı normal. O zaman ben nişan almayacağım bunda. Hep otomatiğe basacağım, öyle mi? Toplu hasar veriyor. Ultisi ne yapıyor? Şunlarda deneyelim. Bunların canı daha yüksek. Yanına çekiyor ve kendine bir kalkan yapıyor. He, aklıma bir şey geldi, dur. Ultisi de çok çabuk doluyor bu arada. Siz bir ölün.
Şimdi ben bunları yanıma çekip vurabiliyor muyum? Yok, ulti bitince vurabiliyorum. Ultimi kullanırken de hareket edemiyorum. Ama normal vuruşumu yaparken hareket edebiliyorum. Arkadaşlar bu arada Jackie ile tek vuruşta ultimi dolduracağım. Bakın. Gördüğünüz gibi. Bom. Şunlar tekrar bir dolsun. Sonra hepsini birden yanıma çekmeye çalışacağım. Heh, şimdi nasıl yapabiliriz? Böyle yapsam olur herhalde. Of. Abi çok güzel oldu. Şimdi ben burada gelip bir tane vursam, bir daha çeksem. Zıpladılar lan. Bir daha vursam pat. Boşluğu çekeyim. Şimdi e, başka. Bu Daryl ne? Dur Jackie'yi de döndürelim. Şöyle. Abi bu Daryl ne? Çok daha güzel olmuş. Bakalım. Abi renkli menkli bir şey olmuş Daryl. Yalnız ben size söyleyeyim, savaşta herkes Jackie kullanacak. Yuvarlanırken nasıl? Böyle. Ben size söyleyeyim, savaşta herkes Jessie, Jessie ne ya? Jackie kullanacak. Tamam, bir tane daha karakter gelecekti de o ileride herhalde. altı tane süper ender oldu. Şimdi savaşçılardan kimi yükseltebiliyoruz? Brock yükseltelim hemen. Sonra abi he kutu açalım. Abi tablet düşüyordu. Nereye girdim? Bu ne abi? Buraya girince haberler videolar mı diyor? Anlamadım, neyse. Karakter Jackie ver. Ne olur Jackie ver. Jackie. Abi Jackie. Vermeyecek. Aa, çok heyecanlanmıştım Jackie diye. Jackie diye çok heyecanlanmıştım ya ben. Ertuğrul'u yükseltebiliyor. Seç. Değişmiş galiba seçiyordu.
on jeton ne abi? Dur. Yıldız jetonu mu veriyor? Ama yıldız puanı vermesi lazım mı? yüz yıldız puanı vermesi lazım. He pardon ya. Savaş sonunda verdiği jetondan bahsediyor. Ben de heyecanlandım. Şunu da açalım. Bir şey çıkacağından değil öyle. Tamamdır. Rico'yla giriyoruz o zaman. Yuvarlak Kanyon'da çift hesaplaşmaya burada bir değişiklik. Bu ne? Hayır. Arkadaşlar postam falan gösteriyor, gözüküyordu. O yüzden göstermedim. Neyse hemen geçelim şuradan. Girelim çift hesaplaşmaya. Aa, Jackie'yi almamışlar. Demek ki Jackie'leri yok. Rico da böyle bir karakter arkadaşlar. Colt'a çok benziyor. Neden böyle bir karakter yapmışlar anlamadım. Colt'tan tek farkı görünüşü, adı ve de şey e, ateşleri falan. Ya özellik olarak tek farkı görünüşü saymazsak mermileri sekiyor. O kadar. Şimdi gelin buraya. Gel. Gelin gelin gelin. Gel abi. Heh, böyle alırlar. Bakın arkadaşlar şu şekilde sekiyor. Şöyle. Hatta şurada birazcık sektirelim mermileri. Ultisi de şöyle arkadaşlar bakın. Böyle. Sakız topu atıyor bu arada açıklamasında yazdığına göre. Abi şu Rosa'ya kıl oldum. Orada arkadaşı var. Oo, double kill. Double kill aldım. Gel. Kim aldı? Göstermedi. Neyse arkadaşlar bu video güncellemeyi tanıtmak için bir videoydu. Kısa bir video olacak. O yüzden dolayı bu videomuzun da burada sonuna geldik. İzle, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.